Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta güvenli ev serimizde arkadaşlar lavın içine en güvenli ev yapacağız. Daha öncesinde portalların içine ev yapmıştık ve aynı zamanda tarlanın içine ev yapmıştık. Bugün sizinle birlikte lavın içine ev yapacağız. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde lavdan ev yapabilmek için arkadaşlar Nether'a ışınlanmamız gerekiyor ve o yüzden de kendimize bir tane obsidyen yapacağız. Şuradaki sudan alırsak bozulur mu? Bozulmadı. Şimdi kendimize bir tane obsidyen yapmak istiyorum. Oo, taşa dönüştü, olamaz. Olamaz, siz neden taşa dönüşüyorsunuz? Obsidyene dönüşmeniz gerekiyor. Şuradan bir tane obsidyen deneyelim. Evet, muhteşem arkadaşlar. Şurada bir tane daha obsidyen var. Tamamdır. Şimdi bunları sırayla alırsak bir tane portal açmamız kendimiz için yeterli arkadaşlar. Portalı açtığımız anda ışınlanacağız ve kendimize en güvenli ev yapabileceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde şuradan obsidyenlerin hepsini toplamamız gerekiyor. 14 tane toplayacağız. Aslında 10 tane toplasak da yeterli, doğru. 10 tane toplayalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde 8 tane kaldı. 10 tane toplasak her türlü yeter arkadaşlar ve topladıklarımız sayesinde hızlı bir şekilde hemen Nether'a ışınlanabiliriz. Çok iyi. 3 tane oldu. Şimdi şuradan toplamaya tekrar devam edelim. Güvenli evde arkadaşlar kimsenin aklına gelmeyecek en gizli yerlere ev yapmaya çalışıyoruz ve bu sayede şimdi lavın içine ev yapacağız. Ve Nether'da artık kimse bizi bulamayacak. Evet, şöyle hızlı bir şekilde hemen en güvenli evi yapmak için obsidyenleri toplamaya devam ediyorum. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar obsidyenleri toplarken bu arada siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Siz beğeni atarken hızlı bir şekilde bende 4 tane 3 tane obsidyenim kaldı. Onları da topladığım anda artık gidebiliriz. Evet, lavların hepsini yapıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde 8. Evet, şöyle hızlıca bir tane 9. 2 tane kaldı zaten. Çok az bir sayede şuradan bir tane daha alacağız. Ve 10. Şimdi portalımızı açması kaldı sadece. Elmas kazmayla gerçekten bayağı hızlı toplamayı başardık. Olamaz. 10 tane tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Köşelerine birer tane toprak koyarsak yeterli. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 tane. Tamamdır. 4 tane toprak koyacağız. İşlem tamam. Portalı nereye açalım arkadaşlar? Şuraya açabiliriz. Bir tane. 1, 2, 3. Bir tane daha. Şu anda yanlış yaptık galiba. Bir dakika. 2 tane olacaktı. Şunu kıracağız. Bizim o zaman kaç tane toplamamız gerekiyordu ki? 2 blok. Şunu tekrar bir kıralım bakalım. Portalı neden 3 tane yaptık? Aynen, şunu geri kıracağız. Şimdi 2 tane oldu. Tamamdır. Şimdi oldu. 1, 2 ve 3. 3 tane de bu tarafa. 1, 2 ve 3. Şimdi oldu. Bakın arkadaşlar dördüncüleri ve 5. Oo, portalımız hazır. Şimdi çakmağımız üzerimizde yok. Çakmak taşı bulmak zorundayız. Aynen, çakmak taşını bir bulalım. Aha burada. Tek seferde çıkar mı? Aynen, çıkmadı. İkincisini açalım. 3. Olamaz, çıktı. 1 ve 2. Şimdi çakmak yapmak için çalışma masasına gerek yok. Ve portalı çalıştırması kaldı arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde portalı bir çalıştıralım. Oo, tohumları atalım gitsin.
Şimdi portaldan ışınlanıyorum, bakalım güzel bir şekilde lav bulabilecek miyiz? Lav bulalım ve içine ev yapmaya başlayalım. Tamamdır. Biz nereye geldik böyle? Kendimize güzel bir tane lav yeri bulmak istiyorum. Olamaz, buldum bile. Bakın bu lavın içine arkadaşlar en güvenli evi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi her yer lav. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde kapı yaparak başlayalım. Şurayı bir kıralım arkadaşlar ilk önce. 1, 2, 3. Lavın önünü bir açalım. 3, 4, 5. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Burayı kırmaya gerek var mı acaba? Ve lavın içine artık girebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lavın içindeyiz artık ve şurayı kırıp kendimize ev yapacağımız bir alan yapmak istiyorum. Aynen şöyle hızlı bir şekilde kendimize ev yapacağımız bir alan yapmak için burayı iyice bir kıralım. Oo, lavların içine güzel bir alan açmak istiyorum. Tamamdır, hızlıca şöyle arkadaşlar hepsini şöyle kırmayı başarırsak çok güzel bir şekilde gizli lavın içine ev alanı açalım. Açtığımız anda zaten eşyalar dizmesi kalıyor ve her şey çok kolay. Şimdi hızlı bir şekilde kır bunların hepsini, kır bunların hepsini. 64 tane oldu. Evet, lavın içine en güvenli yer yapacağız. Oo, şöyle hızlıca bir kıralım. Daha zemini kıralım. Zemini de tahtalarla döşemeye başlayacağız. Gidip tekrardan birazcık ağaç toplayıp gelmemiz gerekiyor aslında. Aynen, hızlı bir şekilde birazcık ağaç toplayıp gelelim. Zeminini de boş bırakmayalım arkadaşlar. Zeminini de dolduralım. Aynen, şöyle kırıyorum hızlı bir şekilde. İçine bir alan açalım ki açtığımız alan sayesinde artık güzelce evimizi yapmaya başlayabilelim. Elmas kazmamız bayağı fazla olduğu için bitmez. Şimdi hızlıca şu taşlar artık ihtiyacımız yok. Lava atalım gitsin. Şunu at gitsin, şunu at gitsin, şunu at gitsin. Zemini düzenleyeceğiz arkadaşlar ve zemine tahtaları dizmeye başlayacağız. İlk önce gidelim bir ağaç toplayıp gelelim. Artık evimiz hazır. Gördüğünüz gibi bu lavın içine ev yapacağız. Güvenli lav evi arkadaşlar. Gidelim bir tane ağaç toplayıp gelelim. Baltamız zaten var. Aynen, şuradan bir ağaç toplayalım. Ağaçlar burada evin zeminini güzelleştirmek için arkadaşlar, ev olduğu için içine eşya dizmek için şu tahtalardan dizmek istiyorum zeminine. Aynen, şuradan alabildiğimiz ağaçların hepsinden biraz biraz alalım. Çok iyi. Evet, şuradan da alacağız, buradan da alacağız. Şu ağaçları topladıkça toplayalım. Aynen, şunu alamayız. Burası yüksek kaldı. Her yer zaten ağaç olduğu için hızlı hızlı alabiliriz. Topla topla topla, hepsini topla, hepsini topla. Tamamdır, şunların hepsini şöyle hızlıca bir alalım arkadaşlar. 31 tane yeter mi acaba? Bence zemini bu kadar ağaç yeter. Aynen, bu kadar ağaç zemine yetebilir. Deneyelim bakalım. Oo, 64 tane yetmezse zaten tekrar geliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen düzenleriz. Aynen, 64 tane var. Bunu diğer elimize takarsak, şuradan da kapımızı açarsak arkadaşlar. Burayı kırdıktan sonra bir tane koyacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde evin içini tahtalarla döşeyeceğiz. Aynen, evin içini döşedikten sonra zaten artık evimiz hazır. Gizli bir muhteşem bir ev yapacağız. Evet, şuraya şöyle hızlı bir şekilde 2, 3, evet şöyle 4 tane.
Olamaz, öleceğiz. Olamaz, elimizdeki blok bitti. Tamamdır. Lav gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Hızlıca şuraya da bir tane daha şöyle 2, 3, 4. Evet, 2 tane daha, bir tane buraya. Tamamdır. Bu saatten sonra evin içini daha rahatlıkla kırabiliriz. Şimdi içeriği tamamen bir kıralım. Aynen şöyle içeriği tamamen hızlıca bir dizelim ve eşyalarımız dizmesi kalıyor. Evimiz gerçekten muhteşem olacak arkadaşlar. Lavın içinde gizli, kimsenin haberi olmayan en güvenli ev yapacağız. Evet, şöyle hızlıca. Çok iyi. Kazmamız nether taşlarını gerçekten çok kolay hızlıca kırıyor. Şimdi 64 tane kaldığına göre şöyle 2 3 bitti. Şunları dizmeye bir başlayalım. Oo, çok iyi, çok iyi. 2 tane buraya da böyle dizeceğiz. Ve hepsini bitirmeyi başardık. Şimdi zemin de bittiğine göre arkadaşlar lav evimiz de hazır. Gördüğünüz gibi evimizin içi lavdan ve şuraya da acaba dizsek güzel olur mu? Aynen, şunları alalım şöyle şuraya da dizelim. Evet, zaten kapının dışında kalıyor, tamamdır. Çok iyi oldu. Evimizin içi hazır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her yer lav ve şu kapıyı açalım. Artık üzerimizi düzenleyip eşyalarımızı alıp gelelim. Eşyalarımız hazır arkadaşlar. Lav evimiz hazır. Güvenli lavın içinde gizli evimiz hazır. Gördüğünüz gibi dışarıdan arkadaşlar lavın içinde ve hiçbir şey belli olmuyor. Bakın buradan biri geldiğinde hiçbir farkına varamaz. Ama buraya gelip de arkadaşlar kapıyı açtığında gizli bir kapılı ve içeride artık evimizi dizmeye hazırız. Eşyaları muhteşem şekilde dizmeye başlayabiliriz. Şuraya arkadaşlar bir tane kitaplıklarımızı koyalım. Evet, kitaplığımız burada. Baştan ne yapabiliriz? Şuraya bir tane yemek masası koyabiliriz. 1, 2, 3 ve 4. Evet, yemek masamız hazır. Sandalyelerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sandalyelerimizi koyalım. Aynen, 1, 2. Tamamdır. 3, 4. Buraya 4 tane koymaya gerek var mı acaba böyle? 3 ve 4. Şimdi muhteşem başka eşyamız varsa şuraya buzdolabını koyabiliriz aslında. Mutfağımıza arkadaşlar şuraya bir tane bunu koyabiliriz. Bir tane şunu koyalım. Ondan sonra bunu koyalım. Tekrar bu ve bu. Evet, şuraya fırınımızı koyalım. Gördüğünüz gibi. Başka bir şey var mı eksik? Aynen, şunu koyabiliriz. Üst dolapları dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde üst dolapları dizeceğiz. Şu iki tanesini şuraya koyarsak 1 ve 2. Daha sonra şu dolapları dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar üst tarafına. 5 tane. Çok iyi, bunu da yaptık. Başka koymamız gereken bir tane şu kaldı. Şunu koyabiliriz. Aynen, bakın bunu da koyduk. Musluğumuzu koyalım. Güvenli evin içini tamamen diziyorum ki aynı zamanda burayı sığınak olarak kullanacağımız için arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde burası da hazır. O kitaplığımız var, yatak var. Aynen, yatağımızı koyabiliriz. O zaman bir dakika, yatağı şuraya şöyle koyarsak. Yatağı böyle mi koysak acaba? Yatağı şöyle koyalım. Aynen, yatağımızı böyle koyalım arkadaşlar. Şuraya bir tane bunu koyacağız. Dolabımız var mı? Dolabımızı da bunun yan tarafına hemen koyalım.
Evet, dolabımız da hazır. Bir tane şu lambayı başucumuza koyalım. Başımızın ucuna bir tane de saat koyalım arkadaşlar, şöyle muhteşem şekilde. Bakın, lavın üzerine saatimizi de koyduk. Başka da hiçbir şeye gerek kalmadı. Aynen, bir tane de bunu koyacağız. Kuşumuz vardı, bakın kuşumuzu koyalım. Çok iyi. Kitaplıklarımızı evimize dizmek istiyorum. Bir tane buraya, bir tane buraya. Televizyonumuzu da koyarsak arkadaşlar sığınakta çok güzel olabilir. Şöyle hızlı bir şekilde bunu koyacağız. Tamamdır, televizyonumuz da hazır. Bir tane masa koyalım şuraya. Evet, masamız da hazır. Masamız da hızlı bir şekilde sandalyelerini dizersek iki tane, iki tane, iki tane, bir tane buraya, bir tane buraya. Ve son dokunuşlar arkadaşlar, hepsini yaptık. Ve evimizin içi gerçekten bayağı güzel oldu. Şuraya bir tane halı koyabiliriz. Aynen, halıyı nereye koyalım? Bir tanesini şöyle koyalım. Evet, bir tanesini de şuraya koyalım. Olamaz, lava değdik. Lav sen... Lavın içine ev yapması gerçekten bayağı zormuş. Şu çiçeklerimiz kaldı arkadaşlar. Şunları da şu lavın üzerine birazcık çiçek koyarsak şöyle çok güzel olur. Bir tane süpürgemiz kaldı. Süpürgemizi de şimdilik nereye koyalım? Şuraya yaslayalım. Oo, evimizin içi tamamen bitti ve lavın içine güvenlikli bir ev yaptık. İhtiyacımız olan her şey var ve arkadaşlar burada istediğimiz gibi gizli bir şekilde yaşayabiliriz. Bütün eşyaları koyduk. Eğer eşyayı koymayı unuttuğunuz bir eşya varsa yorumlara kesinlikle yazın. Gördüğünüz gibi burayı kapattığımız anda dışarıdan gizli bir tane lav ev. Bakın buradan geçtiğiniz anda lav hiç ev yokmuş gibi arkadaşlar. Ama buraya geldiğiniz anda lavın içinden gizli bir kapı açılıyor ve hızlı bir şekilde artık içeride yaşam alanı var ve lavın içinde yaşayabiliriz. Saatimiz bile var bakın. Çok iyi oldu gerçekten, evi muhteşem şekilde dizmeyi başardık. Başka eşya kaldı mı bilmiyorum. Unuttuğumuz eşya varsa onu da koyabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kendimize lavın içine gizli bir ev yaptık ve artık bunun içinde yaşayabiliriz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.